Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öyle bir final oldu ki üç etaptan oluşan MasterChef büyük finalinde şampiyon resmen belli oldu. Herkes şampiyon kim olacak sorusunun cevabını ararken başarılı bilgi kanalları ve MasterChef kahini Esra Tahsin finalinin şampiyonunu açıkladı. MasterChef Türkiye All Star şampiyonunu hem MasterChef kahini hem de bilgi kanalları hepimizi şaşırtarak Esra olarak duyurdular. Biz her ne kadar şampiyonun Tahsin olacağını düşünsek de şampiyon Esra olacak gibi görünüyor. Siz de şampiyon olmasını istediğiniz ismi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. MasterChef ve Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.